Ama yabancıdan içki içmek de çok mantıklı bir şey değil. Of, üç bin altı yüz altın karşılığında silik mi içtik abi? Allah belanızı versin. Bu ne lan bücür? Erkenus. Oğlum o kadar kısa lord mu olur? Selamlar dostlar. Respawn Türkiye ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bannerlord'un on üçüncü bölümü olması gerek. Ve gerçekten bu seriyi birazcık sekteye uğrattım. İzleyenler için kusura bakmayın. Ancak hani kanalın al-, algoritmasıyla ilgili çok büyük sıkıntı yaratıyordu. Ondan dolayı biraz daha böyle, e, azalttım. Ancak içimde böyle bir ukde olarak kaldı. Bundan dolayı seriyi ufaktan toparlayıp bitirme niyetindeyim. Tıpkı ManorLords olduğu gibi onu da İzleyen varsa canlı yayında neredeyse bitirdik denebilir. Ee, son birkaç bölge kaldı. Bunları da fethedip onu bitireceğim gibi bunda da isyanı başlatıp duruma göre, e, belki en fazla gerekli bölgeleri aldıktan sonra bu seriyi burada en azından sezon finali şeklinde bitirebiliriz. Şimdi en son buralarda bir yerde ben Kuzey İmparatorluğu'yla bayağı bildiğiniz münakaşaya girmiştim. O münakaşadan son durum nedir? Yani çok fazla bir adam kalmamış olması gerekiyor. Ama şöylesine bir bakalım. Buralar gene kalabalık ya. Şöyle biraz daha ilerlesek hiç kimse yok mu ya? Bana şan lazım şan. yüz elli kişi yirmi kişiyi kovalıyoruz. Yani çok mantıklı bir karar değil. İşte işin içine girmeyeceğim. Hemen şöyle bitirelim. Tutsağımsın. Gel buraya. Hiç sizi de kasmayacağım. Öbür türlü yani yirmi kişiyi ezmek için yani böyle üç dört dakika falan harcamak gerekiyor. Yani sırf yükleme ekranında olsa bile. Şöyle buranın sadece sinopası kaldı değil mi? Ben bunları şuralarda bir yerde bir biraz bir bekleyeyim. Bakalım böyle bir girişmeye çalışacaklar mı bana? O sırada dur. Partiyi bir geliştirelim. Ondan sonra böyle bir faka basmayalım. Böyle yemin süvariler. Ee, yol gezer bir tane hat savunucusu. Yol gezer hat savunucusu. Rodok kurmalı yaylı. Gel bakalım. Tamam, buralarda bize pek niyetlenecek gibi görünmüyorlar. yüz bir kişi dalmaya çalışıyor. Tamam, bir saniye. Bir ulak hızlı İslenay'ın serbest kalması için fidye teklif etti. Lan bu bizim karavancı değil mi? Yakalanmış. Okey. E, üç bin üç yüz bir şey değil, tamam. Şunlara da bir saldıralım da gene gece savaşı ve söveceğim ama ya. Ben bir şey görmüyorum. <laughs> Şu taraftan bakalım, görünüyormuş, okey. Siz görün. Ben şöyle üst taraflara yerleşelim. İki tane süvarimizi yasladık. Şöyle yan taraflara da biraz daha gitsinler. Biraz daha üst taraflara şöyle bakıyorum. Gelin buraya, gelin buraya. Ya şu meşaleler modunu keşke yapsaydım diyorum ama yani Steam modları haricinde herhangi bir mod eklediğimde ve en ufak güncelleme geldiğinde burası şaşıyor. Ondan dolayı ne gerek var diyerekten şöyle bir yokluğa attım ama siz kalkan duvarına geçin abi. Hiç, e, ayırmaya gerek yok. Şu anda yoğunlukları fena değil bunların.
Okçular kalsın. Bu karşıya geçmeye çalışacak. beş tane süvari var zaten. O beş tane süvari ilerletmeye çalışacak mı bilmiyorum. Biraz daha yaklaştıralım mı? Şuradan dibe doğru biraz daha yaklaştıralım. Okçular biraz daha tepeye gelsin. Onlar giderken en azından. Oğlum bizim süvari beş tane ayrıca süvari daldı ve yani katafrak oradan kırık lansçıyı nasıl aldı bilmiyorum. Şuradan okçularımız çok güzel temizliyor. Süvarileri şöyle bir tanesini şuna, bir tanesini de şunu kovalatsam. Hiç arkadaki elemanları kovalatmayacağım. Ya da yirmi altı tane ya, bir şey olmaz. Ön taraftaki piyademiz de dalsın. Zaten yiğitlerim benim e, çok güzel sıkıyorlar. Hallederler diye düşünüyorum. Şuradan ben de bir geleyim. Yani at üstünde şunu dolduramamak fena bir e, sıkıntı. Ya çünkü at üstünde kurmalı yay mantığını sevmiştim ben. Ama gerçekten üç tane üst üste sıkabiliyor olması, ben kolay kolay vazgeçmem şu durumdan. İyi. Askerler halletti geri kalanını. Olan o kırık sancak süvarisine oldu. Yapacak bir şey yok. Temizleyin hadi. Az bir şey var zaten. Tamam. Çok güzel. Aradan çıkalım. Sen hanedan ailesindensin değil mi? O zaman şöyle, sen tutsamsın. Sen de tutsamsın. Hanedan ailesindekileri almak durumundayım. Çünkü öbür türlü isyanda zaten bana katılmayacaklar. Yani çünkü büyük ihtimal sağdan soldan bulduğum herkesi ikna etmeye çalışacağım. Şöyle bütün loot'u alalım. Kaçak oğlan. Ne Senopo yakınlarında genç bir adam bulmuşsun. Ailesinden kaçmış. Gel eğitelim. Gelsin. Şöyle ikisi isyankar olan herkese kapımız açık. Ama bu Senopo'ya yapacağım başka bir şey yok gibi görünüyor. Buralarda bana şan getirebilecek başka eleman kaldı mı? altmış beş kişi hiç kasmadan dört kişi tutsak zaten. Sen farklı hanedensin, çık. Farklı hane çık. Şöyle geri kalanını bırakalım. Askerler tecrübe alsın. Ya bu arada kalan ganimetlerin askerlere tecrübe olarak döndüğünü hiç bilmiyordum. Ya bu da güzel bir özellik denebilir ama ekipmanları zaten gelişmiyor. Hani hangi mantıkla onu bilmiyorum. Yargıçlar için oy ver. Finlandiya Destek Konseyi işte ney bu? Tamam. Kaleyi teslim etmiş. Yargıçlar için oy ver. Ben bu oylamaya katılmayayım. Çünkü bana <laughs> nüfus, nüfus da lazım olacak. İngiltere ordu kurmuş. Ya pek ordu kurmalık bir şey yok ki karşıda abicim. Neye kuruyorsunuz? Kasmanın bir anlamı yok. Şimdi Velukan'ı biz zaten inşa etmiştik. Maronat da bizde. Ya iki tane bayağı dağlı yerleşkesi bizde. Karakterlere gelelim. Taktiğimiz gelişmiş. Taktikte askerleri düşmanla karşılaşmaya gönderdiğinde artı üç hasar. Ee, öbüründe de haydutlara karşı. Tamam, boş ver. Haydutlara karşıysa çok da bir gerek yok. Artık haydutlardan pek çekindiğimiz olduğunu zannetmiyorum. Şuralardan bir yerden bir bakalım.
Yani beni destekleyenler vardı. Nereye gitti bunlar? Klanlara gel. Ya en kötü ihtimal düz bir isyan çıkaracağız. Çünkü yani Faction'a, bu bizim e, kurduğumuz isyan birliğine katılanlar oluyor, geri çıkıyor. Katılan oluyor, geri çıkıyor. Ne gerek var abicim? Bu arada nüfusu en yüksek olanlara değil de şöyle üye sayısı en yüksek olan kimler var? Dave Molran, Heckard'ın yeriymiş. Şöyle klanı desteklemek için elli nüfus harcayalım. Daycortain İngiltere. Bunu da harcayalım. Tamam, elli elli bunları harcarım ben ya. Kendiminkini harcamaya gerek yok doğal olaraktan. Şöyle en üsttekilere bir abanalım. Artık hangisi bize destek veriyorsa. Daycortain'le aramız bayağı iyi. Tier'le aramız zaten yüzmüş. Buna gerek yoktu. Bakalım başka kimler var? Dayfortes, Dejelit. Ya bunlar geç. Abi şunlarla beraber Aromak'ı fulllemeye gerek yok. Daycortain'e birazcık abanalım. Hatta birazcık da altın bağışı yapayım ben size. Şöyle yüz K yeterli olacak mıdır? Şöyle sekiz, sekizin sınırından verelim. seksen K iyidir. Şu anda herhangi bir değişiklik oldu mu? Birazdan olacaktır diye ümit ediyorum. Yani bunları bayağı fullledik. Yani karşılığı ne zaman gelir bilmiyorum. Birazcık o modun modun sayfasına da bir kurcalayalım hemen. Çok kısa. Ayarlara gel. Mod options. Neydedir bu? Diplomasi. İç savaş. İç savaş çıkarmak için influence tamam. Ee, ondan sonra gereken günler iki yüz kırk. Ya şöyle yapalım. Şunu bir yüzde yirmiye çek. Şunu da yüzde yirmiye çek. Öyle çok abartmayalım. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Diğerlerine çok karışmayacağım. Şuralardan bir yerden hemen karakterimiz seviye almış. Neydi? Cazibede seviye almış. E, alsın bir zahmet. Dünyanın teklifini verdik. Desteklenen bir teklif kabul edilmediğinde yüzde yüz nüfus iadesi. Fena değil. Pazarlıklarda minimum miktarın üzerinde ödeme yaptığında ilişki bonusu. Tamam. İlişki bonusu güzeldir. Lazım olacak çünkü belli bir şekilde. Şuralardan Velikan'ın durumu nedir? Hemen bir bakıyorum. Dişi kurtumuz gelmiş. Dişi kurtu kahramanı birliği al. Tutsakları ver. Kenti yönet. Kentte kim var? Vlandia soylusu varmış. Erzak gidiyor. Milis üretimi halihazırda var. Sadakat artıyor. Siz ne yapın biliyor musunuz mu? Yerleşke refaha. Sadakatte sıkıntı yok. Köy gelişimi. İnşaat bonusu, refah değişimi. Ya refah değişimi su kemerine aban. Şuraya da şöyle bir beş bin yüz verelim. Sonrasında bakalım neler var. Garnizon kapasitesini arttır. Ya bunlara şu anlık o kadar girişmeye gerek yok. Bu arada içeride kim var? Savunan yedi yüz altmış dokuz. Velikan milisi, Velikan garnizonunda üç yüz kişi varmış zaten. Tamam, fena değil. Şöyle genelden bir bakalım. Velikan garnizonu dokuz yüz harcıyormuş. Penandik Kalesi. Ben Penandik Kalesi'ni unuttum bile desem yeridir. Şuralardan tekrardan gel krallığa. Bu arada yıl nerede yazıyor? Ben onu bilmiyorum ama, e, bin seksen sekizde başlatmışız.
bin seksen dokuz, neredeyse bir yıl geçmiş <laughs> isyanın ilk adımlarını atalı ama çok da bir değişiklik yok. Şurada Sturgia kaçakları var. Onu şunlara bir dalalım. Ya şu anda mevcut k-, savaşta olduğumuz krallık da öyle çok aham şaham bir krallık olmadığı için pek de bir anlamı olmuyor. Ya her gün şöyle aydınlık olsun ya. Gerçekten karanlık savaşlardan bıktım yani. Şöyle gel. Bir tane süvari şuna, bir tane süvari şuna. Okçu, okçuyu, piyade, piyadeyi. Hepsi kovalayan kovaladığına götürün abi. Şuralardan ya kırık sancaklılardan ne istiyorsunuz? Ben bunlara kalkan vermeyi unuttuğum için mi böyle oldu bilmiyorum. Yeter yani. <laughs> Çok. Her seferinde ilk ölen bir tanesi kırık sancaklı oluyor. Bu arada benim aim'im niye gitti? Aa, çok enteresan. Neyse. Kılıca kaldık. Birinci oku attıktan sonra aim gitti. Bakalım. Evet. Yani ka-, çok enteresan. Şuralardan iki kişi kaldı zaten. Ya bunlardan çok bir şey olacağını düşünmüyordum. Olmadı. Ben bu arada lansımı özlüyorum ya. Mızrak kullanmak bayağı keyifliydi. Şuradan son kalanını da kovalayalım. Ya beni bölmeyin. Ben giderken beni bölmeyin kardeşim. Çok basit bir şey. Yukarılarda ne var? Bir tane süvarimiz kalmış. O süvariyi de kovalayalım. Şöyle gel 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 gel. dokuz hasar. Neymiş lan böyle? Yani Drunzik'miş zaten. Ben de diyorum niye öldürmeleri bu kadar uzun sürdü? Adamın zırhı full. Şuradan her şeyi al. Karakterimize şöyle bir bakalım. Dostumuz düşmanımız nedir? İngalter, Kaladit, e, Aldric varmış. Düşmanımız yok. Yani sevilen olmadığımız gibi böyle çok da sövülen bir karakter de değiliz. Zaten halihazırda sevilmeye de gerek yok da. Şurada kuzey kaçakları da varmış. Ya heh. Gündüz gelin gündüz. Dur. Gece geliyor. Kovalama. Gündüz geldi geri vur. Yakaladığımızı öpelim. Öbür türlü X P konusunda çok ağlarız. Bir tane süvari şunu, bir tane süvari şunu. Önden gidin abi. Harika. Muhteşem. İşte gördüğünüz gibi. Yo, ulan bunların kalkanı da var. Kalkan mı küçük kalıyor oğlum size? Siz niye paso veriyorsunuz? Tamam, eğimimiz geri gelmiş. Şuralardan bir yerden bastım. Ne güzel <laughs> denk getirdim. Bak gene gitti. Şu an farazi bir şekilde söylüyorum. Acaba atın üzerinde kullanmamam gereken bir kurmalı yay olduğu için mi böyle oluyor? Bu arada kuzey göçebelerini bayağı devirerek zaten öldürebiliyormuşuz. Böyle atla beraber üzerinden geçerekten. Tamam, bunlarda çok bir şey yok. Atın sadece ezmesi yüz yirmi yedi vurdu az önce. Ona ben bir şaşırdım sadece. Şöyle Geç üstünden. Geç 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 geç. elli vurdu. <laughs> Tamam. Hadi geçelim buralardan. Tutsaklar kalsın. Malzemeler çok değerli değil zaten. Onlar da kalsın. Yeni bir savaş çıksın artık ya. Böyle olmayacak. Yeni bir ordu kurdu. Heckart. Heckart. Ne yapıyorsun yani? İki tane ordu kurdunuz ve bir tane şehri alamadınız mı? Gerçi aynı şeyi ben de yaşamıştım ama şuralardan en azından nüfus kazanma amaçlı Heckard'ın ordusuna bir gidelim. Gel gel gel. Bazı yerleşkelerdeki eşrafla olan ilişkin yüksek sadakat nedeniyle arttı. Ne güzel. Anheit iki yaşına bastı. Şöyle güç, sosyallik. Güce verelim. Gene güce ver. Sosyalliği zaten kendi kendine arttı. Bu konulardan devam etsin bakalım. Nasıl eğitebiliyorsak artık. Şöyle orduya katılalım. Nüfusumuz gelişiyor mu? yedi nokta yirmi yedi fena değil. Halk Konseyi'nden bayağı geliyormuş lan. Orduda olduğumuz için de bir, neredeyse bir nokta elli yedide geliş var. Enteresan içkiler satan bir esnafla karşılaşmışız. üç bin altı yüz altmış sekize ne olduğunu söylemiyor. Ama seni çok daha iyi birisi yapacak. Şimdi bakıyoruz üç bin altı yüz altmış bir şey değil ama yabancıdan içki içmek de çok mantıklı bir şey değil. Ne olacak lan çok merak ettim. Küçük bir e, bardağa sarı bir e, şey döktü ve onu içtim. Of, üç bin altı yüz altın karşılığında silik mi içtik abi? Allah belanızı versin. Esnaf gülmeye başlıyor ve sen de neden güldüğünü merak ediyorsun diyor. Ben neden güldüğünü biliyorum abi. Of, üç bin altı yüz altının yazık oldu. Çok yazık oldu. <laughs> Altından ziyade ben adamın tavırlarına daha çok bozuldum şu an. Oğlum bu arada bu nasıl bir sıcaktır ya. Klima sponsoru almaya çalışacağım. Gerçekten hayattan soğuttum bu sıcak beni. Seluka'da durum ne? Yani altı günlük yiyecekleri kalmış. beş gün devam ediyor. Birbirlerini böyle topa tutsunlar. Bakalım en son ne yapacaklar merak ediyorum. E, bitir artık bir noktada. Hatta şöyle full hıza bir alayım. Yiyecekleri bittiği gün direkt saldırıya geçtik. Saldır bakalım. Bana hangi orduyu vereceksiniz? Asıl mevzu o. Şöyle çatlaklar var. Çatlakların başında. Ben kendimi nereye vereyim? Şurada beşinci tümenin başı boş gibi. yirmi dört kişi var. Tamam. Ee, beşincilerin başına versinler beni. Bu arada ben niye böyle bir yerde başladım ya? Gel şöyle. Benimkiler beni bir takip etsin. Şu çatlağın oradan dümdüz bir gireriz. Çatlağın oradan çok da düz girilmiyormuş. Hemen şöyle kalkanımızı açalım. Bu sefer mızrağım da yok. Şöyle yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşalım. Ben bu yeni aldığımız kurmalı yayı birilerinin üzerinde denemek istiyorum artık. Şuradan gel gel gel. Oğlum birinciyi attıktan sonra niye eğim gidiyor? Çıldıracağım. Ya gerçekten bug'a girmesi çok enteresan ya.
Şuralardan bir yerden girebiliyor muyuz? Okçular şöyle bir kalsın. En azından sıkabildiğinize sıkın abi buradan. Kafamı bir yerden ok yedim. Ya gerçekten şaşılacak adamsınız. Şöyle tekrardan bir takalım şu kurmalı yayı. O geri çekilin orada, niye sıkıştınız ki? Çok mantıklı bir seçim değil ha. Bak benim kırık sancaklar falan da ön tarafta. Bir tane dosta yüz on iki vurduk. Ama affetsinler yani, yandan bir yerlerden bir açık bırakın ya. Öyle olmaz ki. Bu arada bayağı hayali eğim alaraktan sıkıyorum. Siz neyi görmüyorsunuz da acaba? Gel şöyle. Heh. Şurada birisi daha olacaktı. Tekrardan şu eğim geri gelsin. Şundan sık. Güzel ya. Sevdim bu işi. Eğimsiz neler neler yaptım. Ben askerdeyken silahlarda bildiğiniz üzere ayarlama yapmanız gerekiyor. Ayarlama yapmazsanız atışlar bayağı sıkıntılı oluyor. Beni ayarlama yapılmamış bir silahla beraber denetlemeye yolladılar. Gerçekten yani denetlemede normalde silahın şöyle bir halkası olur. Halkasının ortasında bir tane yiv olur. Ona göre nişan alır sıkarsınız. Normalde şöyle olması gereken, yani şu mesafelerde falan olması gerekirken ben de şurada. O kadar büyük sıkıntı yaşadım, o kadar büyük sıkıntı yaşadım ki bayağı görmeden atış yaptım. üç tane de iki tanesi tuttu. Ondan beri çok da karışmıyorum. Birazcık hayal gücünü bırakmak fena olmuyor böyle şeylere. Bu arada bayağı bizimkiler burada harcandı. Onu da söylemek gerekirse şuradan güzel. Ah, ölmüş bile. Şuradan doldur doldur doldur. Havada mı ölmüş lan o? Şuradan gel şöyle. Güzel sıkıyoruz. Tamam. Adam havada ölmüş. Şöyle gelin benle beraber en azından okçular bir ilerlesin. Bu ne lan bücür? Erkenus. Oğlum o kadar kısa lord mu olur? Şuralardan bir yerden ben bir gene toparlayayım. Şundan sıksak. Gel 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 gel. Sonuncuyu kaçırdık. Şöyle şunları inenleri vur. İnenleri vur. Gel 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 gel. Lejyoner var üstte. Şöyle tepesine tepesine. Bir bir vura vura şu an ilerlemeye çalışıyorum. Neyse bizimkiler halleder diyerekten. Biraz daha yaklaş lan. Bu lejyoner ne ölmedi? Lan lejyoner değil. Bildiğin normal lordmuş. Şuradan son üçlü atışımızı da bir çekelim. Şöyle araya sıka sıka gideriz. En azından boşa gitmedi. Gel abicim sen de kaçma. Çok da bir şey kaldığını zannetmiyorum zaten. Ama benim bildiğimden on dört kişinin ölmesi hiç hoş bir şey değil. Yani güzel kardeşlerim, pahalı pahalı birlikleri alıp aradan böyle girmeniz çok tatsız. Şuralardan bir yerden koşalım. Ben bu arada neye koştuğumuzu bilmiyorum. Şu an düz N P C'leri takip ediyoruz. Finlandiya, Sancak Şövalyeleri bilmem ne vesaire hepsi ölüyor. Rodok kasabı. Tamam ben de diyorum Rodoklar nerede bizim diye ufak bir tepki verecektim. Bitirdiler. Helal olsun. Bir kişi mi kaldı? Bug'a girdi demeyin ya. Nerede bu adam? Oğlum bak bir kişi kalmış. Bir kişi öyle kendi kendine öldü mü? Ne oldu? <laughs> Enteresan. Ya bir kere daha yaşamıştım böyle bir şey. Tam böyle kaleyi alacağız. Tam kaleyi aldığımız sırada bir kişi kalmış. O da bir yerde nasıl sıkışmışsa Böyle duvarın çıkıntısından aşağı düşmüş ama çıkıntıya takılmış. Kimse öldüremiyor. En son gidip okla vura vura ben öldürmüştüm. Şöyle kalenin içinde az biraz adam kalmış. Onları da bir girişelim. Şuralardan bir yerden. Benim çok bir şey yapmama gerek yok gibi görünüyor. Şuralardan. Gel abicim. Kalkanına takıldı. Yapacak bir şey yok. Yani içeride köylü kalmış sadece. Onlardan da bir şey olacağını zannetmiyorum. Çıkın abi çıkın. Sadece ardınızı görüyorum. Yeter artık. Heh, bir düzlüğe çıkamadık diyecektim. Şöyle vur. İçeride bayağı hmm, güzel bir tahkimat yapılmış ama bilin bakalım ne eksik. Dandik dandik askerliğe koymuşsunuz yani. Çok da bir işe yaramaz. Şuralardan. Bunun bir üst katı daha var deyin de bağırayım ben de ya. Geç hadi. Heh, sonuncu sensin galiba. Tamamdır. Hadi geçmiş olsun. Sen gitmekte serbestsin. Şunları bir geç. Artık tutsak da almıyorum. San, disiplin sancağı. Moral sarsıntısı sancağı al. Sancak güzeldir. Geri kalanını da şöyle bir dağıtalım. Bu arada galiba imparatorluk yok edildiği için bütün e, geri kalanlar savaş açtı şeklinde görünüyor. Aynen Kuzey İmparatorluğu da artık kalmamış. Şöyle asker toplayabilir miyiz? Birkaç tane okçu fena olmazdı. Şunları da al. Aslında hepsini al ya. Birinci seviye yok zaten. Şuralardan çıkalım gidelim. Senapa alındı. Seloka sahibi için oy verelim mi? Nereye verelim? Beni destekleyen biri var. Dertert beni destekliyormuş. Ulan isyan çıkarmaya çalıştığımız adam beni destekliyor. İlişkim on beş, ilişkim seksen bir. Hekart. Sana gitsin be. İlişkimiz şöyle biraz daha bir toparlasın. iki azalmış. Bir şey olmaz İngiltere'yle. Son durum nedir? Böyle böyle olmayacak ya. Ben en son açık savaş ilan edeceğim gibi görünüyor. Şuralardan bir yerden bir bakalım. Yeni bir savaş ilan etsin. Tam savaş ilan ettiği sırada en azından ben karşılık verirsem o zaman daha mantıklı olur. Çünkü full gücüyle şu anda benim üzerime giderse çok büyük sıkıntılar yaşarım. Şöyle bir bakalım buralarda ne var? Dörderli, birerli birlikler var. Onları geç. Şuralardan bir yerden asker topla. Bayağı Rodok keskin nişancısı hazır bir şekilde var. Çok enteresan. Yol gezer al. Bunları komple al ya. Bir şey olmaz. Bayağı yerimiz var çünkü. Şöyle tekrardan asker topla. Şunların hepsini gene alabiliyorum. Kalidoka'da son bir uğrayalım. Şöyle tepedekileri bir alalım. Finaldekini alamıyormuşuz. Rodok avcısını bırak. Şuralardan bir yerden Aseraylı kaçaklar bilmem ne. Her ne kadar çok kaçak var ya. Neyse şunları bir geç. Birazcık zamanı ileri sardıralım. Surgiyalılara savaş açmak için oy ver. Tamam. Çok bir fark yok. Hatta üzerine ne yapalım biliyor musunuz? Ben bir daha savaş için oy verebiliyor muyum? Diplomasi. Savaş ilanına teklif et. Kuzey'de yüzde sekiz ihtimalle savaş ilan ettirebiliyormuşuz. Bütün hepsini harcasam yüzde on sekizmiş. Hiç kimse savaşa katılmak istemiyor. Geç. Yapacak bir şey yok. Beni bir Ospir sadece desteklemiş. Yani şu durumda oturup sadece Derter'in ordu kaybetmesini beklemem gerekiyor. Çünkü adamın ordusu güçlü olduğu için zaten hali hazırda kimse bulaşmıyor isyana. Şöyle ürün satın al.
Hepsini satın al. Kendi cebime girecek zaten. Bunların refahı benden kaynaklı. Ürün satın al. Tahılların hepsini al. Tereyağı al. Peynir al. Şöyle bir tane kalkan bırakalım. Velikon'da pazarın durumu ne bu arada? Ticarete bir girelim. Yani çok güzel zırhlar var. Oğlum bayağı güzel zırhlar var. Şu an benim üzerimdekini aşan herhangi bir şey yoktur diye düşünüyorum ama. Genelden bakıyorum. elli iki, elli. Ya zırh konusunda bayağı iyiyiz de şöyle yanımızdakilere bir bakalım. Yanımda sadece dişi kurt mu var? Şunları bir satayım ben. Sonra gideyim milleti bir toparlayayım. Yanımızdakiler ne kadar iyi olursa o kadar güzel. Şuradan karşılığında sadece silah olarak güzel bir şeyiniz var mı? Yok. Kaliteli hafif kundaklı yay on sekiz bin. Ağır kundaklı yay at üstünde kullanılamıyor. Zaten hali hazırda öbürü de kullanılmıyordu. Hafif arbelet oku iki vuruyor. Bu dört okuyor. Şöyle gel. Zırhtan da bir tanesini alsam borcumuz kalmayacak gibi görünüyor. Şöyle şunu alalım. Hadi bakalım çıkalım şuradan. Ben en son esir düştüğüm için mi kaldı bunlar acaba? Sonrasında milleti toplamadık herhalde biz. Ham bölgesine git. Aseraylı var. Geç. Şuralardan bir yerden bir bakalım. Ya ağır kayıp nasıl verdirebiliriz bunları acaba diye düşünüyorum da. Ben bir gaflete düşeceğim gibi görünüyor şimdilik. Savaş ilan etsem mi? Decelit, Vartin, Tımarlar dört. Şu an bunlar nerede? Penardik Kalesi'nde. Sargot'ta, Sargot'ta, Sargot'ta. Hepsi Sargot'ta lan. Manunat'ta hanım var. Ben bir Sargot'a gideyim. Sargot'taki bütün elemanları bir toplayayım. Şöyle gel. Ama üstümdekileri bir bırakmam lazım değil mi? Öyle bir durum var. İmparatorluk acemisi git. Şunlar git. Şunları full bir geliştir. Bas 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 bas. Yol gezer. Kurmalı yaylılar fena değil ama korucular da güzel. Sıra askeri. Onları da bir çevir. Şöyle hana girelim. Kahramana bilgi al. Birliği al. Tamam. Benim başka kim kaldı? Pravent'te. Cerrah kalmış. Cerrah Pravent'te. Hemen koş. Koş yakala o cerrah çünkü baya benim işime yarıyordu. Yemek kavgası varmış. Bir şey olmaz. <laughs> Şöyle araya girdik. Pravent'te hemen ham bölgesine gir. Cerrahım gel. Tutsaklar için fidye al. Ticarethaneye gir. Ben şunların üzerine bir dizeyim. Şimdi cerrah sen gel. Kafaya şunu geçir. Disiplin sancağı. Cesaret. Bunları geç. Sana şöyle güzel bir zırh takalım. Cerrah'ta galiba bayağı kaliteli bir zırh varmış zaten hali hazırda. Omuzluk olarak ne takabiliyoruz? Şöyle şunu da takalım. Şunları bir at. Silah olarak ne verebiliriz sana? Sade mızrak. Ya sen de zaten fena değil. Alime gelelim. Alim sen neyciydin? Bu arada şu zırh benimkinden iyi mi? Yo değilmiş. <laughs> Bir an endişeye düştüm. Sen şunu bir al. Şunu da bir giy. Bayağı parayı döktüm ben bu arada bunların üzerine. Ölüp ölüp durmasınlar ama. Çünkü parayı döküyorsun. Ondan sonrasında yok savaşta böyle oldu, düştü, kayboldu. Bir daha bunları toparlamakla uğraşıyorsun. Ne gerek var? Kundaklı yay. Hafif kundaklı yay. Sen de bir dursun. Dunzik kargısı. Kargıyı geç. Şöyle şövalye kılıcı da vereyim. İslena'ya biz zaten yatırımı yapmışız gibi görünüyor.
En azından zırh olarak. Şöyle bir de topuzu verelim. Bir tane de üçgen kalkan ver. Kancalı cirit. Cirit de koyalım. Her şeyi koyalım üzerine anasını satayım. yüz altmış beş bin bayağı ben fakir kalacağım gibi görünüyor bu işin sonunda. Ama yatırım yatırımdır. Eldiveni yokmuş lan kızcağızın. Bunlardan vermeyelim. Ağır zincir kolçak bunlardan ver. Bot olarak şunu ver. iki yüz yirmi iki bin çok oldu. Kız senin eldiven bir süre olmasın. O botu da ne yapalım biliyor musun? Düşüğünden alalım lan. Düşün zincir kolçak. Güçlendirilmiş süet bot. Sana koymaz. Bir şey olmaz. Cirit de atma sen. <laughs> Tamam böyle olsun. Bayağı bütün mal varlığımı döktüm bunların üzerine. Savaş alanında bir daha böyle sıkıntı yaratırlarsa söverim ama. Senin caziben attı. Cazibeyi ne yapacaksın sen ya? Neyse dostlar. Şimdilik bu bölümü burada bitirelim. Sonrasında hazır bunlar savaştayken ben galiba manuel bir şekilde savaş ilanında bulunacağım gibi görünüyor. Öbür türlü bu isyana katılmalarını bekle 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 olmayacak. En azından karşı taraftayken ben bunları zaten esir alıp alıp bırakırım. Ondan sonra da zaten cazibe de fazlasıyla yüksek. Bunları bir şekilde ikna ederiz gibi görünüyor. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.